Kader diye bir şey var.
Cemal?
Böyle işle ilgili bir telefon geldi de ben de burada konuşayım dedim.
Ha, ne oldu? Kötü bir haber mi aldın? İyi görünmüyorsun.
Helin biz ne zaman gideceğiz buradan?
<laughs> Anlamadım hayatım. Telefonla ilgili falan mı? Ne oldu?
Ya ne telefonu Helin? Aşağıda babanın söylediklerini duymadın mı? Ben burada kalmak istemiyorum. Bir an evvel gitmek istiyorum. Hatta bugün, hemen şimdi.
Cemal ne hemen şimdi gitmesi? Babam sana şirkette iş teklif ediyor. Bir düşün.
O yüzden zaten Helin. O yüzden. Babam bana iş falan teklif etmiyor. Baban her zamanki emrivakilerinden birini yapıyor. Ya hayır, ben gerçekten anlamıyorum. Ben seninle mi evliyim yoksa babanla mı? Yani bizim nerede yaşayacağımıza, benim nerede çalışacağıma niye baban karar veriyor?
Sahip olduğumuz her şeyi babama borçluyuz Cemal. Bu yeterli bir sebep değil mi?
Doğru. Doğru Helin. İşe yaramaz adamın tekiyim zaten. Eğer senin sevgili baban olmasa ben sana bu konforu da yaşatamazdım. Değil mi? Ya ben merak ediyorum. Sen bunu sürekli benim başıma kalkmaktan ne zaman vazgeçeceksin?
Cemal ben öyle söylemek istemedim. Gereksiz bir çıkış yapıyorsun şu anda. Hem yani İstanbul'a taşınmanın, burada yaşamanın nesi o kadar kötü olabilir ki? Ayrıca ben zamanında sırf sen istiyorsun diye Antalya'ya taşınmadım mı? Ha? Şimdi bir tanecik karının istediğini yapmak bu kadar zor mu geliyor ya?
Evet, zor geliyor. Helin, ben burada yaşamayacağım. Babanla da çalışmayacağım. İster gidip sen söyle, istersen ben söyleyeyim. Karar senin.
Tamam, Ahmet'in doğum gününü burada kutlayalım. Annem çok heveslendi. O zamana kadar tatsızlık çıkmasın, sonra babamla konuşurum. Olur mu?
Olur.
İyi, ben bahçede bekliyorum.
Asiye. Kız neredesin sen? Her yerde seni arıyorum ya. Ay kıyamam. Ağladın mı sen? Mahir abime değil mi? Ben de kafan dağılsın diye yatak yorgan işi verdim sana. Hiç akıl edemedim kötü olacağım. Tüh.
Yok iyiyim Gülsüm, ben de toplayamadım odayı.
Boş ver, ben hallederim tamam. Sen şu ilaçları Emine anneye götür yeter.
Tamam götüreyim ama nasıl gideceğim?
Şey şoför arabayı getirmiş ön tarafa. Konaktan biri çıkacak demek ki. Kimse o sorarız seni uygun bir yere atar, olur mu gülüm? Sen çantanı paltonu falan al, hazır ol. Ben de bir kim çıkacak bakayım.
Koşuşturmayın, dikkat edin. Düşeceksiniz.
Heh, Helin Hanım siz mi çıkacaktınız arabayla?
Evet canım.
Ay sizden ben bir şey rica etsem uygun olur mu acaba?
Tabii ki canım, söyle.
Benim eltim kocasını görmek istiyor da bir an evvel. Yazık biliyor musunuz, adam kaç saattir yoğun bakımda. Bıraktı geldi o da buraya. Aklı da kaldı tabii. Şimdi İstanbul'u bilmiyor ya, Rusya'dan geldiğinden otobüslerde falan perişan olmasa siz onu yakın bir yere bırakabilir misiniz acaba diyecektim.
Yok Gülsüm. Gerek yok, ben giderim bir şekilde.
Hayır canım, olur mu? Tabii ki biz bırakırız.
Yok ama gerçekten gerek yok. Gebze çok uzak.
Ama sorun olsa ben zaten bunu teklif etmezdim. Tabii ki biz bırakırız. Ee, tanışmadık bu arada, Helin ben.
Asiye.
Asiye. Ne kadar güzel bir isim. Yüzünüz gibi isminiz de çok güzel. Değil mi sevgilim? Eski Türk filmlerindeki gibi. Asiye. Aa, pardon, tanıştırmadım bu arada. Eşim Cemal. Hayatımın anlamı olur kendileri.
Sevgilim, e, Asiye hastaneye gidecekmiş de onu biz bırakalım mı? Bir on beş dakika gecikiriz. Sorun olmaz herhalde değil mi?
Olmaz.
E hadi gidelim o zaman.
Hadi canım çok selam et bizimkilere. İyi haberlerle dönsünler inşallah. Kız hadi seni bekletme küçük hanımı. Aa.
Mahir'in durumunda hiçbir gelişme yok muymuş peki?
Yok.
Hay Allah ya. Ne zaman yoğun bakımdan çıkacak belli değil yani. Peki hiç bahseder miydi bizden, buralardan filan?
Arada anlatırdı.
Çok merhametli bir çocuktu Mahir. Şefkatliydi. Korurdu hepimizi. İnşallah bir an önce düzelir. Tanısan sen de çok seversin hayatım. Ay Asiye ne diyeceğim? Kızınız ne kadar güzelmiş maşallah. Aynı size benziyor.
Sağ olun. Bahtı güzel olsun. Allah iyi insanlar çıkarsın karşısına.
Öyle öyle. O nasıl oldu peki? Daha iyi mi?
İyi iyi. Teşekkürler.
Mahir'in kocaman kızı var ya. İnanamıyorum. Bir de küçük var galiba değil mi? E, bahçede gördüm sanırım. Onun adı ne?
Uğur.
Çok tatlı bir şey ya. Ama onun bakışlar aynı Mahir. Ahmet'le aynı yaştalar mı acaba?
Ahmet.
Cemal'le bizim oğlumuz.
Altı yaşında ama Uğur daha büyük sanırım.
Ee, yediyi bitirecek.
Ay ne güzel. Uğur işte abilik yapar ona değil mi hayatım?
Teşekkürler getirdiğiniz için.
Ee, bir saniye Asiye. Cemal, Mahir'i ben de görmek istiyorum ya. Hazır gelmişken biz de bir girsek mi?
Olmaz Helin. Yani yeterince beklettik insanları. Daha fazla ayıp olmasın.
Ha, doğru söylüyorsun. E tamam, ben başka zaman görürüm o zaman. Görüşürüz canım, iyi günler.
İyi günler.
Ne kadar güzel bir kadın değil mi? Ama çok hüzünlü bir yüzü var. E, Mahir'den dolayı tabii, normal. E, düşünsene ya, çocuklarının babası yoğun bakımda. Çıkacak mı çıkmayacak mı, ne zaman çıkacak belli değil. Bir de yani Mahir gibi böyle güçlü kuvvetli bir adamı o halde görmek... Normal tabii durgun olmak.
Helin gözünü seveyim kes artık.
Pardon, anlamadım.
Geldiğimizden beri dilinde sürekli şu insanlar var. Mahir aşağı Mahir yukarı. Çocukları, karısı. Tamam yeter. Tanımıyoruz etmiyoruz. Hayır niye bu kadar konuşuyorsun anlamadım.
İşte ben tanıyorum Cemal. Seni tanımam mı gerekiyor?
E tamam tanıyorsan tanıyorsun. Başka konuşacak konumuz mu yok? Kapat artık.
Sana gerçekten bir haller oldu geldiğimizden beri. Ben anlayamıyorum seni. Bence de biz bir an önce gidelim buradan. En iyisi olacak.